Kivre şimdi bu e, ilkokullarda şey var. Hikaye tamamlama diye bir ders yapıyorum. Şimdi Akçadağ Yağmurlu Köyü'nde Akçadağ şivesini böyle eksiksiz konuşan bir tane öğrencim var, Davut diye. Maviş gözlü böyle. Görüntü de aynı Alman çocuklarına benziyor. Yani o çocuktan o Akçadağ şivesi nasıl çıkıyor hayret edersin yani böyle. Şimdi hikaye okuyacağım. Ee, hikayeyi yarım bırakacağım. Ondan sonra tamamlayacaklar. İşte kırmızı başlıklı kızı bilen var mı dedim içinde. Hiçbirisi bilmiyor. Daha ilkokul birdeler. Başladım işte kırmızı başlıklı kızın ninesi ormanda yaşıyormuş bir kulübede. Annesi işte kırmızı başlıklı kıza e, çörekleri vermiş ninesine götürmek için. Orman çok güzelmiş. Çiçekler açmış, papatyalar, laleler, sümbüller. E, çörekleri sepetle götürürken kırmızı başlıklı kız ormanda dalmış. Hava çok kararmış. Günün nasıl geçtiğini anlamamış. Kulübeye gitmiş. Tabii kulübeye gittiğinde ninesini kurt yemiş. Ninesinin yatağına yatmış. İçeri girdiğinde ninesini görememiş çünkü içerisi karanlıkmış. Nine demiş, kapıyı açmış. Peki ondan sonra ne olmuş? Soru bu. Tabii bir sürü yorum var. İşte kurt çıkmış, kırmızı başlıklı kız işte çörekleri vermiş, kurtulmuş. Ya da işte kırmızı başlıklı kız çıkmış, ayağı ağaca tırmanmış, kurt onun peşinden gelememiş falan filan diyenler var. Derken sıra Davut'a geldi. Evet dedim Davut, ne düşünüyorsun? Hikayeyi tamamlar mısın dedim Davut'a. Dedi ki öğretmenim dedi şimdi dedi kız dedi içeri girince dedi kırmızı başlıklı kız dedi kurt dedi usulleyin yatağında dedi kalkmıştır dedi. Ondan sonra dedi kapıyı dedi kilitlemiş, kilidi de dedi yutuyor ki dedi bir daha kapıyı açamayabilir mi dedi. Ondan sonra dedi hırr diye hırlayınca dedi kırmızı başlıklı kız dedi it gibi çengilemeye başlamış dedi. Ev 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 diye çengilemeye başlamış. Ama dedi kurt salar mı dedi. Ayağında kısaltmaya başlamıştı. <laughs>